Evet, 02.11.2022 Alemdağ'dayız arkadaşlar. Greenland sitesindeyiz. Sıcak su hattımızda kaçağımız var. Kaçağımızı işaretlediğimiz yer burası. Sesimizi buradan duyduk. Akustik dinlememizde, termal kameramızda gördük yerini. Şimdi burayı açacağız. Nokta atışımız doğru mu değil mi hep beraber göreceğiz. Onarım videosuyla görüşmek üzere. Arkadaşlar, kaçak dediğimiz yerde çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam, yeterli. Maşonumuz çatlamış. Boşaltalım suyu. Suyu boşalt. Yani burada da resmen tesisat şovu yapmış arkadaşlar. Bir maşon, iki maşon, şurada bir redüksiyon, burada 20'lik. Adamlar burayı resmen malzeme fazlalığından herhalde, can sıkıntısından böyle bir şey yapmışlar. Yani insan redüksiyon koyar tamam eyvallah, bu kadar fazla olmaz. Yapmışlar. Neyse, biz onarımımızı yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, onarımımızı bitirdik. Şimdi bakın, bu kombiden gelen hattı da ben değiştirdim. 25'lik boru 20'liye düşürmüşler ama yani öyle bir çalışma şekli yok. O kaçak olan parçayı da versene bana. Şimdi kaçak olan parçamız da burada arkadaşlar. Kaçağımız da şuradaydı. Bu boru artık komple işlevini yitirmiş. Kırıldı elimde parçası. Şöyle göstereyim. Hattımızı yeniledik. Şöyle karşıdan aldım hattı tekrar. Buradan hattımızı olması gerektiği gibi bağladık. Yani burada kotumuz kurtardığı için yukarıya kaldırıp o şekilde bağladım. Şu an herhangi bir problemimiz kalmadı. Evet, Hamitoğlu Tesisat 0532 437 67 60 0551 076 40 12 su kaçağı nokta atışı, petek temizliği, tıkanıklık açma, pimaş görüntüleme, pimaş yıkama ve tüm site tesisat işleriniz için arayabilirsiniz. Bize danışmadan evinizi, işlerinizi boş yere kırdırmayın. Hepinize iyi günler dilerim.